Meryem, elindeki ne kızım?
Poşet.
Poşetin içindeki ne kızım?
Bu şey.
Ne anneciğim?
Oyuncaklar.
Oyuncaklar mı? Mini oyuncaklar mı var onun içinde?
Bunlar benim. Verir misin, ben anlatayım arkadaşlar.
Ya, ya ben bana değil.
Arkada ben anlatacağım. Arkada. Hayır, tamam anlat, sonra ben anlatacağım.
Dur.
Sen bu mini oyuncaklarla ne yapıyorsun kızım? O poşeti çevirip çevirip ne yapıyorsun?
Dur ben bunları yapayım.
Yapma şimdi, birazdan video çekeceğiz bunlarla.
Dur bir önce Meryem anlatsın ne yaptığını.
Arkadaşlar bak. Bakın ben ne yapıyorum deney.
Deney mi?
Evet.
Ama sen onu biraz daha sıkarsan bom diye patlayacak o poşet. İçindeki bütün oyuncaklar yere düşecek.
Patlasın. Düşmez.
Düşecek.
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 Ya kuzum düşecek diyorum. Niye düşmeyecek diyorsun?
Ben de yapacağım. Ver anne.
Ya. Dur.
Hadi Tacım, daha demin bir oyun anlatmıştın ya bana.
Ya ben. Dur ben.
Kavga etmeyin bir dakika dur. Ta daha demin bir oyun anlatmıştın ya, bana anlatır mısın? Bu küçük oyuncakları niye getirdin anneciğim?
Ee, benim böyle yatacağım, ellerimi ayaklarımı açacağım.
Bakın bakın bakın.
Meryem beni onlarla kaplayacak buralarımı ayak.
Bakın bakın.
Aa, senin iskeletini mi çıkaracak?
Arkadaşlar bakın.
Aferin Meryem'in oyuncak oldu.
Hadi başlayalım.
Hadi Meryem, abi anlattı, anladın mı ne yapacağını? Oo, oyuncak hurdahanesine döndü buralar. Oyuncak çöplüğüne döndü gerçekten buralar arkadaşlar. Şimdi Meryem'cim sen abine ne yapacaksın biliyor musun? Abisi uzan bakayım, Meryem'e ben anlatayım istersen. Gerçekten çok güzel oyuncaklar varmış Tacım.
Kapı açılıyor.
Evet, bunların içinde çok güzel oyuncaklar varmış.
Bu ne ya, bu hiç Lego'dan çıkmadı.
Milyon da vardı.
Tamam Tacım, şimdi oyunumuza başlayalım mı? Yere uzanmak ister misin?
Başlayalım. İşte.
Hadi Meryem, abi yere uzandı. Sen ne yapıyorsun?
Milyon da vardı.
Tamam. Ben şöyle uzağa gittim Meryem.
Oh!
Arkadaşlarınla.
Oh!
Ta neden bağırıyorsun oğlum?
Gıdıklanıyorum.
Ta seninle hiçbir alakası yok. Gıdak, gıdıklanmazsın anneciğim. Çünkü uzağına koyuyor.
Oyuncak
Evet Meryem, aferin kızıma. Şimdi Tacım, Meryem bunların hepsini dizecek ya. Sen böyle kalkınca çok güzel olacak.
Ya ya ya.
Ta yapmasına izin verir misin?
Tamam.
Uzan, hiç hareket etme oğlum. Yat kendi gözlerini kapat.
Ama bu benim ayaklarımı da gıdıklıyor.
Hayır hayır, ellerine gelecek.
Ya.
Ama sen böyle yaparsan iskeletin çıkmaz.
Ya ben de ben diyeyim sen yap ya.
Ya.
Hayır, Meryem yapacak.
Ama gıdıklıyor beni.
Meryem daha güzel.
Yapma.
Ama bak sen kıvıldıyorsun, iskeletin çıkmayacak. Bak.
Ya ama gıdıklıyorum ya.
Ya ta senin hiçbir yerini ellemiyor ki, nasıl gıdıklanıyorsun oğlum?
Üstü geliyor üstü.
Aferin Meryem, devam et benim güzel kızım.
Oo.
Evet, çok güzel gidiyor. Meryem oraya değil anneciğim, orayı zaten yaptık. Şimdi öbür ayağını ya, dışarıdaki ayağından
Ya anne. Yani o öyle değil ya. Allah Allah.
Nasıl o zaman?
Ben size öğreteyim.
Anne bize öğretecek.
öğret. Tamam, Meryem öğretsin.
Yok ben onları dinlemeyeceğim ama.
Meryem öğretir misin?
Hadi uzan abisi.
Öyle de.
Şey sen uzan, abi sana yapsın.
Ya.
Sen daha küçüksün hem. Bu oyuncaklar ancak yeter. Ta kesinlikle kalkmıyorsun, tamam mı? Bayılmış numarası yap. Meryem yapmaya başladı. Meryem ben de yapayım mı hızlı hızlı? Sana yardım edeyim, bu ayağını da ben yapayım mı kızım?
Yok ben yok ben yapamayayım.
Hadi o zaman hızlı hızlı yap, arkadaşların görsün.
Ben yapıyorum ben.
Arkadaşlar gerçekten.
Ben biraz da koyacağım ya.
Evet koy bakayım, bak yavaş yavaş Taha'nın iskeleti çıkmaya başladı arkadaşlar. Ve ta buradan kalkınca çok güzel bir görüntü olacak. Meryem nereye kadar geldin kızım?
Bak.
Aferin. Çok güzel oluyor. Hadi devam edelim. Evet Meryem sadece tek kolu kaldı değil mi anneciğim? Şöyle uzaktan çekeyim de görün. Arkadaşlar Meryem ve abisi çok güzel bir oyuna imza attılar. Bu gördüğümüz Kinder sürpriz yumurtalarından çıkan oyuncaklarımızla Taha abisine şekil verdik.
Şeker şimdi.
Ve çok güzel karakterlerimiz var. Minyon karakterimiz var burada. Kaplumbağamız var burada. Mini kek var. El pateni var. Daha neler var neler.
El kaykayı.
Dinozorlar var. El kaykayı mı Tacım? Evet el kaykayı var. Meryem.
Parmak kaykayı.
Parmak kaykayıymış arkadaşlar. Burada da kayık balık Moni.
Ya alma alma.
Moni değil, Memo.
Tamam an. Ha kayık balık Memo'ymuş.
Kayıp, kayıp, balık, Memo.
Ay söyleyemiyorum Tacım. Meryem hiç oyuncak kalmadı mı? Bu kenarları kaldı. Ne yapalım biliyor musun? Sen buraya çok oyuncak sıkıştırmışsın. Dur abisi. Gel Meryem. Bak sen buraya çok oyuncak sıkıştırdığın için bak ben bu kadar oyuncak çıkardım.
Orada da.
Gel. Hayır hayır onları elleme dur. Bu, onları elleme. Sen git kafasını şekillerini yap. Ben bak bak ne yap biliyor musun? Bu devam olan kollarını yap. Şimdi abi bir iki üç deyip kaldıracağız. Hadi anneciğim. Bak burada fazla oyuncaklar çıktı. Hadi. Çok güzelmiş. Burada çok güzel bir motosiklet varmış. Dinozor varmış arkadaşlar.
Ben, ben yapayım ben ben. Siz yapmayın.
Bak vampir varmış. Biz yapmıyoruz, biz yapmıyoruz.
Arkadaşlar siz yapmayın.
Meryem oraya değil, şu koluna da yaptığın zaman bitmiş oluyor.
Hayır
Videomuzun sonuna geliyoruz. Abiyi kaldıracağız. Tamam oldu. Abimizi kaldıralım mı?
hayır bu bu da bize.
Tamam bitti kızım. Bu şey elini şeklini koy. Dur. Tacım, Meryem ben şimdi böyle havadan abiyi çekeceğim.
Şimdi
Taha dur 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 dur. Ay dur dur kımıldama. Şimdi Taha sen yavaşça kalkıyorsun.
Ay, ay dur ta yavaşça kalk. Meryem hiç elleme. Ay Taha, bu senin iskeletin oldu oğlum. Meryem şimdi sen içine uzan. Ama gerçekten Meryem eğer bozmasaydın çok güzel bir görüntü olmuştu. Daha biz bu oyunu Meryem olmadan bir gün yapalım mı anneciğim?
Yapalım anne.
Ben sana yapayım. Şimdi Meryem'de sıra. Abisi Meryem'e yapıyoruz çabuk. Arkadaşlar şimdi abisi Meryem'e yapıyor aynı şekili. Meryem burada yere uzandı. Daha hızlı hızlı yap. Şimdi de Meryem'in şekli çıkacak arkadaşlar.
Meryem hareket etme.
Bakalım nasıl olacakmış. Gerçekten bu güzel bir oyunmuş. Ben bunu çok beğendim. Meryem nasıl bir duygu kızım? Güzel mi anneciğim? Abisinin şimdi iskeletini çıkartacak. Gıdıklanmazsın ki. Abisi ben sana yardım ediyorum.
Tamam.
Arkadaşlar hemen hemen çoğunu bitirdik. Şimdi Meryem buradan kalkacak. Abisi onu çıkardığı zaman Meryem'in iskeleti çıkmış olacak. Bu güzel oyuncakların bugün böyle bir işe yarayacağını hiç fark etmemiştim.
Oynama, oyun.
Demek ki çocuklar yaratıcılıklarını kullanınca çok güzel şeyler çıkıyormuş ortaya.
Oynama.
Tamam mı Meryem? Kalksın mı abisi?
Aa.
Kalkmasın mı? Hadi bitti, kalkalım.
Aa, aa.
Bozmadan kalkalım kızım. Hadi anneciğim bakalım nasıl bir şekil çıktı ortaya.
Hemen bozalım.
Hayır hayır durun. Bu kimin e, iskeleti bu?
Bekle.
Bu Meryem'in iskeleti. Şimdi bir, iki, üç. Bozabilirsiniz.
Dur.
üç. Meryem oyun iskeletini bozdu arkadaşlar. Oyunumuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.